Yazarların bir felaket karşısında en büyük sorumluluğu bu felakete tanıklık etmektir. Bu sözler 64 yaşındaki Çinli yazar Fan Fan'a ait. Uzun yıllardır yazsa da Ocak ayının sonunda tutmaya başladığı bir günlük onu ülkesi Çin'in en çok okunan yazarlarından biri yaptı. Fang Fang, Covid-19 adı verilen salgının sıfır noktasından Wuhan'dan yazıyordu. Çin yeni yılının ilk günü olan 25 Ocak'ta başladığı günlüğünü 24 Mart'ta sonlandırdı. 60 gün boyunca online bir günlükle bu büyük salgınla ilgili gözlem ve görüşlerini dile getirdi. Günlükler Caixin haber sitesinin blog sayfasında yayınlandı. Milyonlarca insan tarafından okundu. Fang Fang son günlerde ülkesinde belli bir kesimin eleştirilerinin hedefi oldu. Bazıları ona Wuhan'da gerçekte neler olduğunu bildirdiği için teşekkür ediyor. Diğerleri onu kıyamet günü senaryoları yaratmak ve kulaktan dolma gerçeklerle sosyal paniğe neden olmakla suçluyor. Bu eleştirilere geçmeden önce henüz kitap olarak basılmamış günlüğün mahiyetine bir bakalım. Fang Fang günlüğü tamamladıktan sonra Caixin'e verdiği röportajda Wuhan'ın kilitlenmesinin en çok insanların zihnini etkilediğini söylüyordu. Durumun Wuhan sakinleri için ne kadar yıkıcı olduğunu görmek bizi çok kızdırdı diyordu. Asıl endişesi ise hala hayatta olanların ölenlerin neden öldüğünü görmezden gelebilecek olmalarıydı. Fang Fang'ı bu süreçte en çok etkileyen şeyler sağlık çalışanlarının cesareti ve Wuhan halkının dayanma gücüydü. Fang Fang yazdığı günlüğün dünyada bu kadar ilgi çekip okunacağını beklemediğini söylüyor. Yazarken kriterlerim yoktu diyor ve kendisini Wuhan'daki kurbanlardan biri sayıyor. Wuhan halkını kurban olarak görmek. Fang Fang işte burada Wuhan'a dair resmi söylemin dışına çıkıyor ve Wuhan'a dair kahramanlık imajına zarar verdiği eleştirileri alıyor. Diğer yandan yazar bunu Wuhan'a dair gerçekler olarak lanse etmiyor. Kişisel tecrübesine dayanan şahsi bir perspektif olarak ortaya koyuyor. Ne hükümetin her yaptığını alkış tutan bir destekçi ne de refleks olarak her şeyi eleştiren bir rol biçiyor kendisine. Yaptığı işi tek kelimeyle açıklıyor. Tanıklık. Virüse karşı bir halk savaşı ilan edilmişken yazar günlüğünde düşman sadece virüs değil diyor. Bu noktada sıradan insanın suç ortaklığına da dikkat çekiyor. Fang Fang, Çin'in koronavirüs pandemisini ele almasıyla ilgili uluslararası olumsuz anlatıya katkıda bulunmakla suçlanıyor. Bir Pekin Üniversitesi profesörü olan Zhang Yiwu, Wuhan halkının acılarını sömürerek kişisel itibarını artırmaya çalıştığı ithamıyla Fang Fang'ı eleştiriyor. Çin'de Şahin milliyetçi söylemiyle öne çıkan Global Times gazetesinde Wuhan günlüğü ve yazarla ilgili olarak çıkan bir yorum yazısında Fang Fang'dan tartışmalı bir yazar olarak bahsediliyor ve Çin'de yaşayan en ünlü yazar olmadığının altı çiziliyor. Yazarın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyük gazetelerin ön sayfalarında görünerek günlüğü için yayıncılık anlaşmaları peşinde koştuğu belirtiliyor. Ancak makale bu günlüğün Çin halkının Covid-19 salgınıyla mücadele çabalarını sabote etmek için kullanışlı bir araca dönüşebileceği konusunda bir endişe olduğuna dikkat çekiyor ve Fang Fang'ın Batı medyasında Çin'in siyasi sistemine karşı savaşan bir savaşçı olarak tasvir edilmesinin endişe verici olduğunu ekliyor.
Aynı yorumda Fang Fang'ın yazarlığıyla ilgili eleştiriler de eklenmiş. Malzemesi eksik ve kaynaklarının çoğu kulaktan dolma bulunmuş. Yine Global Times yorumundan 208 sayfalık günlüğün dünyanın en büyük ikinci kitap yayıncısı HarperCollins tarafından yayınlanacağını, yayın evinin merkezinin New York'ta bulunduğunu ve 17 ülkede yayıncılık faaliyetleri yürüttüğünü öğreniyoruz. Global Times'ın manidar bulduğu bir diğer husussa kitabın Almanca baskısının 4 Haziran'da yayınlanacak olması. Gazeteye göre 1989 yılının ilkbahar ve yaz aylarında politik bir rahatsızlığa işaret eden yayın tarihi, ki aynen alıntı yaparak kullanıyorum, yayının aslında gizli bir takım motivasyonları olduğuna işaret ediyor. Yine ülke içinde çıkan yorumlarda günlüğün ön yargılı olduğu, yerel halkın gösterdiği çabaları ve ülke çapında verilen desteği göz ardı ederken sadece Wuhan'ın karanlık tarafını ortaya çıkardığı savunuluyor. Fang Fang kendisine yönelik tüm bu eleştirilerin kültür devrimini hatırlattığını söylüyor. Son röportajlarından birinde ülkemle aramda bir sorun yok demek zorunda kalıyor. Şimdi konuyla ilgili bir uzman görüşü alalım. Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümünden Doçent Doktor Çağdaş Üngör'e bağlanacağız. Akademik ilgi alanları gereği modern Çin toplumunu ve siyasetini yakından izleyen, daha önce Wuhan ve Pekin'de Çince eğitimi alan ve araştırmalarda bulunan Çağdaş Üngör'e konuyla ilgili görüşlerini sordum. Hocam selamlar. Siz akademik ilgi alanlarınız arasında Çin'in dış propaganda söylemi, ideolojik söylemi için Komünist Partisi'nin hep bu alanlara odaklanıyorsunuz. Bu bağlamda bu Fang Fang olayını nereye koyuyorsunuz?
Şimdi tabii dışarıda özellikle Amerika'da çok ciddi bir şeye dönüştü bu. Zaten korona krizi başlamadan önce de biz yeni bir soğuk savaşın çıktığından bahsediyorduk. İşte ticaret savaşları, Donald Trump yönetimiyle birlikte çok keskinleşen bir söylem oldu. Çin karşıtı diyebilirsiniz. İşte Çin'in hem rejimine yönelik hem korona salgınında gördük ki tuhaf tuhaf hani ırkçılığa varan, kültürel boyuta da çok giren ciddi anlamda bir Çin karşıtlığı peydahlandı. Dolayısıyla burada çok keskinleşmiş, uçları sivrilmiş bir söylemsel savaş var. Ve neticede yani Çin milliyetçileri açısından bakarsak bu tabii Fang Fang'a yapılanları ya da ona yöneltilen eleştirileri meşrulaştıracak değil ama bir bağlamını anlamak için ya da izleyicilerimize bağlamını vermek açısından neticede Çin'in kendisini aslında çok savunmada hissettiği, sürekli bir saldırıyla yüz yüze olduğu, karşılaştığı bir dönem bu. Mamafi Çin milliyetçi söylemi ya da bu Batı'ya siz silah tedarik ediyorsunuz yahut Batı'nın maşası oluyorsunuz gibi söylemler yeni de değil. 90'lardan beri aslında Çin milliyetçiliği bir şekilde pompalanıyor. Gerek propaganda teşkilatı, gerek medya, gerek eğitim kanallarından zaten pompalanmakta olan bir yurtsever duygu, işte milliyetçilik vesaire söz konusu. Bunun da tabii çok değişik kesimler tarafından sahiplenildiğini görüyoruz. Yani bu ortalama bir Çin vatandaşı da bunu sahipleniyor ama resmi makamlar da bunu farklı farklı kanallardan pompalıyor. Dolayısıyla böyle bir bağlam içinde bu yükseliyor. Ama bildiğim kadarıyla Fang Fang'ın günlüğü sadece olumsuz ögelere de ağırlık veren ya da vurgulayan bir şey değil, anlatı değil. Aynı zamanda Wuhan'da sonradan karantina önlemlerinin sıkılaştırılmasıyla, yani Çin'in aslında burada çok ciddi bir mücadele, keza halk kesimlerinin işte birbirlerine, insanların birbirine moral vererek bu işin bir şekilde üstesinden gelinmesinin de hikayesi. Dolayısıyla ya tabii ki çok nasıl diyelim, hakkaniyete çok da uygun olmayan bir eleştiri şu anda Fang Fang'a yöneltilen.
Peki son olarak belki şunu söyleyeyim. Fang Fang eleştiriler karşısında şöyle bir şey söyledi. Bana biraz kültür devrimini hatırlatıyor dedi. Burada ne demek istiyor sizce Fang Fang? <laughs>
Burada sanırım o zaten çok ileri, radikal sol gibi bir tabir kullanıyor.
Evet.
Kendisine yöneltilen eleştiriler hatta böyle neredeyse bir mobbinge, linçe dönüşmüş bir eleştiri rüzgarı var Çin'de, sosyal medyada ağırlıklı olmak üzere. Tabii kültür devrimini hatırlayacak olursak orada insanların en ufak, yani çok insani gereksinimleri, ne bileyim işte sanatsal ya da kültürel beğenileri ya da tercihleri bile çok ciddi eleştirilere neden oluyordu. Bir anda kendinizi oportunizm, işte yok burjuvazi, efendim devrim karşıtı vesaire gibi sıfatların ortasında bulabiliyordunuz. Ve bu birçok insanın tabii psikolojik olarak kaldıramayacağı da bir süreç oldu kültür devrimi. İntihar edenlerin, hapse girenlerin, işte köylere gidip orada tarımsal veya daha farklı işlerle uğraşan, daha böyle nasıl diyeyim fiziksel işçilik yapmak zorunda kalan entelektüellerin falan hikayelerini hep biliyoruz. Fang Fang da o dönemleri tabii hatırlıyor. Yani bu kolektif hafızada çok da eski değil aslında Çin için, şu anda Çin'de belli bir yaşın üstündeki kesim için. En azından hikayeler anlatılmış, kendileri bizzat yaşamadıysa bile. Dolayısıyla bence aslında o linç ve mobbing unsurunun, kültür devrimi tabii tamamen bunlara indirgenemez ama onları hatırlatması başlı başına olumsuz bir şey ve umarım neticede bu yazarın bunu Çince bastırmak gibi anladığım kadarıyla yayınlatmak gibi bir imkanı da yok şu anda. Dolayısıyla buna yani talip olacak bir Çin yayın evi herhalde şu şartlarda yok gibi gözüküyor.
Aslında vazgeçmişler. Yani 8 yayın evi ilgilenmiş fakat bu eleştirilerden sonra şu an durmuşlar.
Evet. Yani bu resmi makamları da arkasına alan bu rüzgarı yani göğüsleyebilecek pek yayın evi olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla yani neticede yazarın kendi okur kitlesine, dünyada da olsa Çin'de de olsa ulaşma çabası var. Bunu son derece anlayışla ve şeylikle karşılamak lazım. Olumlu bir şekilde karşılamak lazım. Ve dediğim gibi bu linç ve mobbing boyutu, yani umarım şahsına bir zarar gelmez ve bu iş bir şekilde sönümlenip gider.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkılarınız, görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Global Times makalesinde Fang Fang'a getirilen eleştirilerden biri, yazarın niyeti öyle olsa da olmasa da yazdığı günlüğün Batı için bir silah olarak kullanılacak olması. Esasen burada bir yazar için çok acı bir tablo ortaya çıkıyor. Metnin içeriğiyle pek de ilgilenilmiyor. Mesele neye hizmet edeceği meselesi gibi gösteriliyor ve bunu hesaba katması gereken de günlüğün yazarı oluyor. Fang Fang ise bu konuda şöyle diyor. Eğer birileri kitabımı kendi amaçlarına alet edeceklerse ben ne yazarsam yazayım bunu yine yaparlar. Aslında yazarın haklı olduğu şöyle bir konu da var. Bu günlüğü Batı medyası Çin'in salgınla mücadelesini karalamak için pekala kullanabileceği gibi Çin medyası da yine günlüğü kullanarak salgınla ilgili resmi retoriği güçlendirmiş oluyor. Yani iki taraf da günlüğü kendince kullanıyor. Bu metin için sadece bir günlük değil diyenler olabilir. Halbuki bir yazarın günlüğü yazdıklarına katılın yahut katılmayın nihayetinde sadece bir günlüktür. Bir yazarın günlük tuttuğu için kendisini savunmak zorunda kalması yeterince abes. Bu toplum daha 2 ay önce Dr. Li Wenliang için yas tutmuştu. Dr. Li Wenliang'ın son sözlerinden biri şuydu. Sağlıklı bir toplumda tek bir ses olamaz. Ez cümle, sağlıklı bir toplum sadece dezenfekte edilmiş alanlara, maskeli insanlara ihtiyaç duymaz. Ortak aklın önünü açan farklı seslere de ihtiyaç duyar. Kalın sağlıcakla.